Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Emir Taşkesen.
Ben İbrahim Halil Yılmaz.
Bugün bir günümüzü Nizip Gençlik Merkezi'nde geçireceğiz.
Tamam. Gel Allah söyle. Gençler hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Adın neydi?
Emir Taşkesen.
Emir. Sen?
İbrahim Halil Yılmaz.
Hoş geldiniz. Buyurun. Gençlik Merkezi'ne daha önceden geldiniz mi?
Evet.
Ne zaman? Oldu mu bayağı?
Bir ay oldu.
Bir ay. Siz halı saha maçı falan yaptınız mı burada? Tamam, o ekipten biriydiniz. Tamam. Ya o zaman çok genç vardı. Ben oradan hatırlayamadım sizi. Öncelikle şu üye kayıtlarınızı doldurmanızı isteyeceğim. Ama rahat edin öncelikle. Şu çantalarınızı bir çıkarın. Tamam. Zeliha, oradaki masalardan birini bu tarafa göndersene. Şimdi Gençlik Merkezimize gönüllü üye olmaya geldiniz. Biz de bu form doldurmanızı isteyerek resmi kaydınızı başlatmış oluyoruz. Buyurun. Oradan bir kalem daha alsan güzel olur aslında. Bir tane kalmış burada. Al bakalım. Ceketlerinizi şuraya asın. Artık bu şekilde çalacaksınız. Bu şekilde. Bu geldiğiniz zaman bu mavi yelekleri giyeceksiniz. Bunlar sizin. Tamam. Yakana düzelt. Daha güzel olur. Tamam. Şimdi biraz gençlik merkezimizi tanıyalım öncelikle. Gelin bakalım. Burası bizim okuma salonumuz, dinlenme alanımız. Gördüğünüz gibi karşıda kitaplarımız var.
Kitaplar var.
Buradan kitap alıp okuyabilirsiniz, eve götürebilirsiniz, verebiliyoruz.
Okuyabiliriz.
Bizim burada kitap halkalarımız var. Gelip kitap halkalarımıza da dahil olabilirsiniz.
Hadi devam edelim. Oo.
Kaleci.
Orta saha.
Çok attırdık ona.
Topu bile görmüyor. <laughs> Ne yapıyorsun? Dur, sizi bir Halil Hoca ile çizeceğim.
Kaç sayı?
Hemen sayalım. Bakalım kaç puan almış. 4, 8, şu 2'ye girmiş. 10 puan aldı. 10 puan gayet iyi ilk atışa göre. Buyur bakalım. Dur. Bu düştü. Hemen takalım. Tamam. 2. Oo, yüksek bir puan bence.
12'ymiş.
8, 4 daha 12, 2 de burada. Yok bu 6 pardon. 6, 4, 10, 12. Tamam.
8, 6,
Şimdi burası 2.
2, 16.
8 de bura 10.
Bir dakika.
8 de burada 18. Güzel puan. Tanıyorum. Adamı tanıyorum. Aa merhaba. <laughs> Buyurun efendim. Bizde ikram biter mi? Bitmez. Işıklarımızı yakalım.
Bu oyunlar güzel.
Evet. Kubitsi oynadık mı?
Evet.
Oynadık. Pentago oynadık mı? Pentago değildi bu.
Evet.
Kulavi. Oynadık mı?
Hayır.
Oynadık. Pentago.
Yok.
Siz nerede oynadınız bunları?
Ben hiçbirini oynamadım. Ben oynadım.
Ha sen diğer gelişinde oynadın. Tamam o zaman. Reverse hiç oynadın mı? O zaman Reverse'den başlayalım. Oturun karşılıklı. Size hemen öğreteceğim. Kayıtta mıyız?
Kayıttayız.
Gençler hoş geldiniz. Burası bizim Zeka Oyunları Atölyemiz. Burada bizim Kubitz, Ekularbi, Mangala, Reversi ve Pentago'dan oluşan oyunlarımız var. Tabi satrancı, damayı falan söylemiyorum. Bunlar artık bizim kültürümüz haline gelmiş. Bunlar farklı olarak burada derslerini veriyoruz. Bunlar size derse başlamadan önce moral ikramı. Çünkü burada yenilebiliriz, yenebiliriz. Sinirlerimiz biraz...
Oynayabilir.
Evet. Hemen başlayalım. Bu oyunumuzun ismi Reversi. Reversi iki kişilik oynanıyor.
Hemen hazırlayalım oyunumuzu. Oyuna siyahlar başlar. Siyah biziz, sen beyazlarsın. Sos oyunu biliyorsun değil mi? S, O, S olunca çizgi oluyor, kazanıyorsun. Bu da onun gibi siyah, beyaz. Ben siyahı buraya koyduğum zaman iki siyahın arasındaki beyazı kendi rengime çeviriyorum.
Siyah
Sıra sende. Sen beyazsın. Aynısını sen yap bakalım.
Ben beyaz.
Hayır. İki siyahın arasında bir renk kalması lazım.
Siyah. Tamam aldım oraya.
Orası olur. Ya da burası olabilirdi.
Çapraz.
Ya da burası olabilirdi. 3 tane seçeneğim var. Bunları görmen gerekiyor. Sen buraya yaptın. Devam edelim. Sıra bizde. Hayır. Bence güzel bir hamle olmadı o. Bu ilk oyunumuzdu. Hemen ikinci oyunumuza geçelim. Pentago'yu alalım. Pentago. Çok kafa karıştıran ama bir o kadar da zevkli bir oyun. Şimdi hemen kendinize bir renk belirleyin.
Siyah.
Tamam, çok güzel. Arkadaşlar, ben de maskemi takayım. <clears throat> Sen siyahlarsın, sen beyazlarsın. Elinizi alın. Sen alma. Ben senin yerine göstereceğim ya. Sen beyazları al. Tamam. Ya biraz alsan yeterli şimdilik. Şimdi bu oyunun amacı 5 tane aynı rengi yan yana getirmek. Böyle, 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 böyle hiç fark etmez. Sadece yan yana gelmesi yeterli.
Hedef 5 oyunu.
Oyuna herhangi biriniz başlayabilirsiniz. Bir sen başlarsın, bir sen başlarsın. Bu şekilde olur. Ben bir taşı herhangi bir yere koyduktan sonra bura, bura hiç fark etmez. İstediğim yere koyup istediğim bir yeri değiştir. Bir 90 derece açıyla sağa doğru çevirmem gerekiyor. Buraya koydum. Burayı da çevirebilirim. Yok, burayı çevirmek istiyorumdur. Tamam mı? İstediğiniz gibi. Şimdi başlayalım ilk başta. Ben buraya koydum. Şurayı çevirdim. Çevir. İstediğin yeri de çevirebilirsin. İlla o koyduğunu değil. Tamam.
Bitti. Lan ne çabuk lan.
Yavaş lan.
Seninki hazır mı geliyor? Anlamadım ki bitti.
Benimki niye geldi?
Benimki de bitti.
3 oldu, kazandım. Tam tersi yerde durdun.
Robot odasına gidiyoruz.
Evet.
O en sevdiğim. Burası bilgisayar çalışıyor.
Senin okulundan çok fazla arkadaşlar geliyor buraya. Evet arkadaşlar, biz burada Nizip'te bugüne kadar hiç yapılmayan bir şey yapıyoruz. Burada robot kuruyoruz. Bak orada senin sınıf arkadaşlarından, okul arkadaşlarından oluşan gençlerimiz buraya gelip, bak böyle hiçbir şey yoktu ortada. Bunlar hepsi ayrı ayrı şeyler mesela. Ve en yüksek puanı alan ne oluyor? Şampiyon oluyor. Şampiyon olanı nereye gönderiyoruz? Amerika'ya. Amerika'da hem tatil hem yarışmaya. Düşünün yani Nizip'ten Amerika'ya gidecek insan. Kazanırsak. Senin sınıf arkadaşların çok uzak değilmiş değil mi? Amerika'ya gitmek. Ya da böyle İstanbul'daki yarışmalara katılmak. Hiçbir ücret talep etmiyor. Evinde internet olmayan öğrenciler için burada bilgisayarlarımız var. Hepsi sıfır, yeni geldi. Sırf onlar burada ders alabilsinler diye. Burası bizim Kardeşlik Kapısı adı verdiğimiz el sanatları atölyemiz. Burada gördüğünüz ürünler, yukarıdaki, dolaptaki, her gördüğünüz ürün Türk ve Arap kardeşlerimizin ortaklaşa ürettiği sanat eserleri. Sanatı diyoruz ama bunun gerçek ismi Nilayen. Nilayen. Bu sanatın mucidi olan bir kadın, Antep'te bulunan bir kadın kendi adını vermiş. Nilayen sanatı diyoruz biz buna. Fıstık kaplama sanatı. Aralarında o gördüğünüz siyah olan da zift. Hani asfalt yapılırken dökülüyor ya. O. Böyle güzel eserler ortaya çıkıyor. Şekilde bir sanat eserine dönüştürebiliyorsun.
Çöplüktü, çöpe atılması gereken bir şeydi. Ama gidip bunu bir yerde almaya kalksan 150-200 lira vermek zorunda kalırdın. Burada çocuklar kendi becerileriyle bu şekilde getiriyorlar. Mesela devam edelim. Şurada bizim bir sandığımız var. Gördünüz değil mi? Hafif biraz çaprazdan bakarsanız tam görebilirsiniz. Burada çocuklar bu sandığa 3 tane sanat koymuşlar. Birincisi neydi? Diğer ismi? Nilayan sanatı var. Şu gördüğünüz eskitme sanatı. Ahşabı gösteriyoruz burada. Şu yandaki sanat da kaplama sanatı. Bir ürün üzerinde 3 tane sanat var. Bu şekilde burası daha çok genellikle öğrencilerin kullandığı bir yer. Erkeklere hitap etmiyor biliyorum. Ama olur da çevrenizde merak eden olursa buraya yönlendirebilirsiniz. Görüyorsunuz Ebru tablo sanatlarımız var. Çeşitli tahtalardan yapılmış ürünlerimiz var. Mesela şu gerçek gibi uzaktan gözüküyor ama bu A4 kağıdı. Kağıtlardan yapılmış şunlar. İşte şu mandal mesela, masa, sandalye. Görüyorsunuz değil mi? Mandalla neler yapılabiliyormuş. Ne yapıyoruz mesela? Köy okullarına gidiyoruz. Köy okullarında eğer okulun görünüşü kötüyse burada sizin gibi gençlerle beraber ne yapıyoruz? O okula gidiyoruz. Okulda etkinlikler yapıyoruz. Çocuklarla oyun oynuyoruz. Hediyeler veriyoruz. Yanımızda palyaço götürüyoruz. Onları mutlu ediyoruz. Gelirken de oradaki bakıma muhtaç yerleri, yani duvarları falan tamir edip geliyoruz. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Böyle bir şey var Nizip'te ve çok az insan biliyor. Ama artık siz biliyorsunuz. Var mı burada bir sorunuz? O zaman devam edelim. Tamam. Eda'cığım merhabalar.
Merhabalar.
Sana iki tane misafir getirdim.
Hoş geldiniz.
Misafir değil daha doğrusu, artık onlar bizimle beraber.
Evet.
Hemen bir kendinizi tanıtın Eda'ya.
Ben İbrahim Halil Yılmaz, 9. sınıf öğrencisiyim.
Memnun oldum.
Ben Emir Taşkesen, 9. sınıf öğrencisiyim.
Çok memnun oldum. Ben de Eda Kara. Ben de 9. sınıf öğrencisiyim. Gaziantep Güzel Sanatlar Lisesi'nde müzik bölümünü okuyorum. Yaklaşık 6 yıla yakın bir süredir burada müzik eğitimleri alıyorum ki şu anda gönüllü olarak müzik eğitimleri veriyorum.
Merak ettim. Dur bakalım.
Ay ışığı vurmuş, yurdum kanıyor. Bu kaçıncı baharım başlamadan bitiyor. Onun için dağlar, yıldızlar ağlıyor. Oy benim canım, yaralı ceylanım. Henüz yolun başında solup giden. Oy benim canım, Yaralı ceylanım henüz yolun başında, solup giden baharım. Demiri söküp geldim, hayatımı yakıp geldim hey. Taş duvarlar yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yakıp geldim hey. Siz benim kime yandığımı nereden bileceksiniz? Siz benim kime yandığımı nereden bileceksiniz? Ah, ah, ah. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle, saçını dök sineme de derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle, sürerim buluta tarlaları, yağmurlar ekerim gön göz.
Evet gençler. Güzel bir gün geçirdik sizinle.
Evet.
Ayağınıza sağlık. Yine bekleriz ama daha kalabalık bir şekilde. Yanınızda arkadaşlarınız da, akrabalarınız varsa sizin yaş gruplarınızda getirin. Burası sizin eviniz, ikinci eviniz. Unutmayın bunu. Ne zaman canınız sıkılırsa, sosyal faaliyetlere katılmak isterseniz biz buradayız. Sizi bekliyoruz. Bugün geldiğiniz için size bir tane de güzel bir hediye vermek istiyorum. Çanta.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Buyurun. Güle güle kullanın. Ayağınıza sağlık. Tekrardan beklerim inşallah. Benim biraz sağlık.
Abi çekim al, abi çekim al.